Sadece bununla yetinmeyen Türkiye aynı zamanda bir adım daha atmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlere yönelik son oturumlarından birisinde özellikle önemli bir kanun değişikliğine gitmiştir. Çok uzun zamandan beri Adalet Bakanlığımızla birlikte çalıştığımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerdiğimiz, onların da kendi çalışmalarını yaparak kanunlaştırdığı bir süreç başarıyla tamamlanmıştır. Bu açıdan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teşekkür ediyoruz. Özellikle metamfetamin, kaptagon ve bonzai gibi sentetik uyuşturuculara yönelik yeni bir düzenleme ortaya konulmuş. Bu yeni düzenleme neticesinde sentetik uyuşturucu bahsettiğim yine metamfetamin, kaptagon ve bonzai, ekstazi gibi yeni bu sentetik uyuşturucu nevilerinin veya uyarıcılarının imal ve ticareti suçunda ceza alt sınırı on yıldan on beş yıla çıkarılmıştır. Sadece bu değil. Aynı zamanda yine aynı düzenlemeyle uyuşturucu ve uyarıcı madde bulundurmak veya kullanmak suçunda. Biraz önce söylediğimiz imal, ticaret ve satış suçuydu. Aynı zamanda uyuşturucu veya uyarıcı madde bulundurmak veya kullanmak suçundan haklarında alınan kamu davasının ertelenmesi ve denetimli serbestlik kararı verilenlere farklı bir farklı cezalar verilebilecek, bunlarla birlikte ilave yükümlülükler getirebilecek bir tanımlama gerçekleştirilmiş. Bu da aynı zamanda bu erteleme süresi içerisinde uyuşturucu kullanıp kullanmadığına ilişkin önceden haber vermeden sürpriz testler yapabilme imkanı sağlamıştır. Ve yine bu suçtan cezaevinde bulunan tutuklu ve hükümlere de aynı zamanda rehabilitasyon imkanı da ortaya konulmuştur. Yine bunun yanı sıra rehabilitasyon konusunda Sağlık Bakanlığımızın da yaptığı bir hazırlık ve önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağı tüm bu çerçeve içerisinde bir hazırlık söz konusudur. Ama en önemli meselelerden bir tanesi, özellikle annelerin bizlerden sürekli istediği meselelerden bir tanesi ise zorunlu tedavi ve rehabilitasyon uygulamasıdır. Bu da biraz önce bahsettiğim kanunla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden resmi gazetede yürürlüğe girmesi ile başlamıştır. Yani hakimler kırk sekiz saat içerisinde zorunlu tedavi ve rehabilitasyon uygulamasına iki gün içerisinde başlayabilme imkanına sahiptirler. Bizim kanun çıktıktan sonra yine arkadaşlarımızla yaptığımız ve takip ettiğimiz değerlendirmeler çerçevesinde adalet sistemimiz bu uygulamaya da başlamıştır. Ve bir adım daha atılmıştır. O da bu kanunla çıkmıştır. O da şu, zorunlu e, tedavi ve rehabilitasyon aynı zamanda cezaevlerinde uygulanabilecektir. Ve aynı zamanda buna yönelik yeni cezaevleri de inşa edilecektir. Burada bir önemli değişiklik daha gerçekleştirildi. Yine o da bizim uzun zamandan beri e, Adalet Bakanlığı ile üzerinde çalıştığımız bir süreçti. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Yakalanan uyuşturucu maddelerin soruşturma aşamasında imhası yine adli kararla mümkün olabilecektir. Yine uyuşturucu veya uyarıcı madde ticaretinden elde edilen suç gelirlerinin veya bu suçtan sağlanan mal varlığı değerlerini ihbar edenlerin kimlikleri ise kesinlikle gizli tutulacaktır. Bu da yine bizim uyuşturucuyla mücadele konusunda en önem verdiğimiz alanlardan bir tanesiydi. Bunun da yasalaşması, bunun da kanunlaşması esas itibariyle uyuşturucu mücadelede bu uyuşturucu mücadele eden alanların, görevlilerin, karar verenlerin özelliklerini çok kuvvetlendirecektir. Bu yasal düzenlemeler önemli adımlardır. Ve hakikaten göreceksiniz, milletimiz de fark edecek. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bu yaptığımız mücadeleler çerçevesinde bu yasal düzenlemelerin varlığıyla beraber kökünü kurutmada bir kat daha başarılı olabilme iradesi ortaya konulacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Adalet Bakanlığımıza ve bu konuda adım atan herkese, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu çalışmanın hazırlanmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çocuklarımızı zehirlemek isteyenler Türkiye'ye aslında büyük bir saldırı peşindedir. Bu saldırıyı engellemek de bizim temel görevimizdir. Bu temel görevlerden bir tanesini bu saldırıda yaptık ve kırk dokuzuncu kökünü kurutma operasyonuna toplam yüz yetmiş dokuz hedef belirledik. Ve bu yüz yetmiş dokuz hedefe saat dört kırk beş itibariyle arkadaşlarımızı bin beş yüz yirmi dokuz polisimiz ve jandarmamızla birlikte bu hedeflere onları selametledik. Dualar ettik. Allah ayaklarını taştan esirgesin niyazında Cenab-ı Allah'a bulunduk ve bu operasyonu da arkadaşlarımız başarılı şekilde tamamladılar. Şu ana kadar yüz yetmiş dokuz hedefin yüz kırk dokuzunu yakalamış oldular. Allah onlardan razı olsun. Çalışmalarına aynı şekilde devam ediyorlar. Dün de uzun zamandan beri takip ettiğimiz ve hem yirmi dört yıllık cezasından kaçan hem de onun yanı sıra birçok uyuşturucu suçundan açık dosyası bulunan ve yargılanan bir uyuşturucu baronu da İstanbul Emniyetimiz, istihbaratımız ve Narkotik Daire Narkotik Başkanlığımız, Emniyet Narkotik Başkanlığımızın ortaya koyduğu uzun erimli çalışma, takip sonucu yakalanmıştır.